Peki Cem Yılmaz son dijital platformda yayınlanan gösterisinde manitacılığı azaltıyorum demişti. Bu sözler, evet bu sözler eski sevgilisi Defne Samyeli'ne soruldu.
Tipik bir Cem Yılmaz lafı yani. <laughs>
Bakın Defne Samyeli'nin cevabına, çünkü Cem Yılmaz tarafından aldatıldığını açıklamıştı iki yıl önce.
Aa, çok merak ettim.
İzleyelim.
Köprünün altından çok sular aktı ama Cem Yılmaz'ın itirafı Defne Samyeli'yi neden sinirlendirdi?
Ama bana niye sorduğunuzu da anlamadım.
Sahnede kıyafetiyle iddiasını ortaya koyan Defne Samyeli, sahne kostümü polemiğinde kime taş attı?
Kendisine <laughs> sorabilirsiniz. Benimle
Hem gündelik hayatın hem sahnelerin en iddialı isimlerinden biri Defne Samyeli. kırk dokuz yaşında ama kendi kızları dahil yirmilik çıtırlara taş çıkarıyor. Hal böyle olunca da her giydiği olay oluyor. Madem öyle şu sahne kıyafetleri ve dekolte polemiğini kendisine de soralım. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde dekoltede Melis Sezer'e rakip olmuştu kendisi.
Kıyafetleri son dönemde çok konuşuluyor. Sizin de güzel beğeniler de alıyor sosyal medyada. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili de?
E,
Müziğin önüne geçiyor deniliyor hatta.
zannetmiyorum. Yani bu sahne şovu kıyafetiyle, makyajıyla, performansıyla bir bütün. Onun için ona mümkün olan en büyük özeni göstermekte bütün sahne sanatçılarının görevi diye düşünüyorum. E, performansın önüne geçen bir kılık kıyafet olduğunu da düşünmüyorum. Bunun için modacısıyla, sanatçısıyla herkes çok özen gösterip çalışıyor. Bu da seyirciye duyulan saygıdan. Ama tabii beğenen olur, beğenmeyen olur, orayı bilemeyiz.
Şimdi biraz geçmişe gidelim. Cem Yılmaz'la Defne Samyeli bir zamanlar magazin dünyasının en gözde, en merak edilen ve en yakıştırılan çiftiydi. Ancak bir buçuk yıllık ilişkileri bir anda bitti. Üstelik Defne Samyeli'nin sözleri Cem Yılmaz'ın kendisini Serenay Sarıkaya ile aldattığını ima ediyordu.
E, ben bilmiyormuşum, görmemişim. Hiç ihtimal vermedim ve hiç konduramadım. O yüzden o duyguyla biraz sert bir açıklama yazdım. Ben nasıl şimdiye kadar sizi asılsız haberlerle ilgili sıkıntılarımda mazur gördüysem, siz de beni mazur görün istiyorum.
Aşk bitti, selam sabah kesildi, konu kapandı. Ama Cem Yılmaz'ın yılbaşında yayınlanan şov programında ettiği bir söz maziyi yeniden gündem yaptı. Ünlü komedyen, geçen haftaya kadar çok çapkındım ama çapkınlığı bıraktım dedi şovunda. İşte bu durum Defne Samyeli'ye soruldu. Cem Yılmaz'ın adını duyunca birkaç saniye dona kalan Samyeli hemen toparlanıp sert bir cevap verdi.
Teşekkürler, sağ olun.
Cem Bey son programında da geçen haftaya kadar çok çapkın olduğunu söyledi.
Efendim?
Cem Yılmaz e, son programında geçen haftaya kadar çok çapkın, çapkın olduğunu söyledi. İzlediniz mi programı?
İzlemedim ama bana niye sorduğunuzu da anlamadım. Kendisine <laughs> sorabilirsiniz. Benimle ilgisi yok. Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ağla ağla bittim ben.
kırk sekiz yaşındaki Cem Yılmaz manitacılığı bırakıyorum ilan etti.
<laughs> Tipik bir Cem lafı.
Evet.
Tipik bir Cem lafı diyorum yani. Ben birbirlerine çok yakıştırıyordum onları ya.
Çok.
Bir de Londra'da mesela gördüm, Cem aşıktı yani, hakikaten aşıktı. Ne oldu anlamadım yani bu işi.
Araya Serenay Sarıkaya girdi Ertuğrul Bey.
İhanet de bitince de kadın ne desin şimdi Cem Yılmaz'ın sözü üzerine? Dostça ayrılmış olsa o da bir espri yapar ama ben ne diyeyim buna diyor haklı olarak o da.
Öyle bir dostça ayrılık da yok çünkü ortada.
Yok.
Hayatın şeyleri.
Kızgınlık ve kırgınlık var.
Diyorum ya size, bir kadınla bir erkek arasındaki ilişkileri anlamak mümkün değil dışarıdan. Yani dışarıdan yaptığımız her değerlendirmenin hiçbir anlamı yok.
Yok, her bir ilişkinin...
Yani.
Evet.